Çipler ürettik, bilgisayarlar ürettik. Onlar daha da hızlandırdı. Yani olay hep yapılacak işi, belli bir işi daha hızlı yap. Silahı bile sanat haline getirebilirsin. Kendi kendilerini yönetebilecekler, kendi kendilerini sürebilecekler. Ama insanı tekrardan yapıp büyütmek uzun sürüyor ve maliyetli bir iş. Bakacak insanlar insan olarak kalacaktır. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapay zekanın geleceğimizi nasıl şekillendireceğinden bahsedeceğim. Bunun üzerine biraz konuşacağız. Yapay zeka hangi alanları, hangi sektörleri geliştirecek, değiştirecek, dönüştürecek ve iş kayıpları nerede daha çok olacak, bunlardan bahsedeceğim. Şu şekilde başlayalım. Öncelikle iş dünyası ve ekonomiyi değiştirecek. Aynı şekilde sağlığı değiştirecek, eğitim, bilim, ulaşım, otonom ve sistemler, günlük yaşam ve toplum, savunma ve güvenlik, yaratıcılık ve sanat gibi alanları değiştirecek. Ben burada not aldım, oradan bakacağım temel olarak. Öncelikle iş dünyası ve ekonomiyi çok net bir şekilde değiştirecek. Bugün biliyorsunuz zaten dijitalleşmeye geçtik ve daha çok telefonlardan bankacılık işlemlerimizi yapıyoruz. Kredi çekme veya birine para gönderme gibi işlemlerimizi şu an online'dan yapıyoruz. Bunda çok bir değişiklik olmaz. Sadece aplikasyonlar gelişir ama banka şubelerindeki insanlar büyük ihtimal bunların yerine yapay zekalar alacak. Belki de banka şubelerine gerek kalmayacak. Telefonlardan biz kampanyalarını veya işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Bir yerden para çekme. Aynı şekilde dijitalleşmeye daha çok geçtiğimiz için nakit para biraz daha kullanımı azalacak gibi görünüyor. Aynı şekilde finans alanında büyük ölçekte daha çok yapay zekalar verileri işleyecek ve onlar bize seçenekler sunacaklar, kampanyalar yapacaklar. Ekonomiyi değiştirecek ve iş kayıpları da aynı şekilde ekonomi alanında olacak. Dediğim gibi şubelerdeki insanlara ihtiyaç artık kalmayacak. İhtiyaçlarımızı karşılama noktasında tabii ki de yapay zeka daha iyi iş çıkaracak. Diğer bir geleceğimizi şekillendirecek alan sağlık ve tıp. Yapay zekanın geleceğimizi değiştireceği alan. Sağlık ve tıpta da bugün biliyorsunuz ki hastalandığımızda hastaneye gidiyoruz. Hemşire bize bakıyor veya orada danışman oluyor. Genelde bu gibi roller daha çok azalacak. Doktorların yerini yapay zekanın alması biraz uzun sürecek büyük ihtimalle, çünkü bu kritik bir nokta. Bir teknolojinin yaygınlaşması için ucuzlaması da gerekiyor. Onun için biraz zaman sürecektir ameliyatların yapay zekalar tarafından yapılması, o filmlerdeki gibi. Ama tabii ki de burada hemşirelerin rolü nasıl olur? Büyük ihtimal daha ihtiyaç azalır. Tabii ki de sosyallik açısından hastalara her zaman bakacak insanlar insan olarak kalacaktır bence. Ama tekrarlanan teknik işleri, bilgi gerektiren işleri genellikle yapay zekalar yapacak. Eğitim ve öğrenme konusunda da yapay zeka bizi dönüştürüp geliştirecek. Bugün biliyorsunuz ChatGPT'yi kullanmaya başladı herkes. Bu bile eğitimde ne kadar etki ettiğini anlatıyordur son 2-3 yıl içerisinde. Ama Bunun daha büyük ölçekte olması bekleniyor. Devletlerin eğitim sistemlerine de etki etmesi bekleniyor. Mesela şu an bile hala bir sınıfta 20-30 kişi var ve bir öğretmen 20-30 kişiye bir şeyler öğretmeye çalışıyor ama bunun verimsiz olduğu artık aşikar. Ki zaten çoğu öğrenci bence <laughs> bu insanlardan dinledikten sonra bile YouTube'dan. Arkadaşlar merhaba. Az önce videom kapandı. Telefonum bu kadar uzun süre video çekmiyor herhalde. iPhone'a geçmem gerekiyor büyük ihtimal benim de. Neyse, eğitimden devam ediyorduk. Eğitim ve öğrenmeyi değiştirecek dedik. Sınıftaki 20-30 kişiye hocanın anlatması verimsiz dedik. Aynı şekilde devletlerin eğitim sistemine etki edeceği gibi evlerde de daha çok kişisel asistanlarımız olacak. Açıkçası eğitim bu şekilde sadece okulda değil de evde de hani YouTube'dan video izlemekten ziyade asistanınız sizin öğretmeniniz olabilecek. Çünkü yapay zeka bu. Öğrenme sürümü ekleyebilirsiniz kendi aracınıza, sisteminize. Bu şekilde eğitim ve öğrenimi de etkileyecek yapay zeka. Bir sonraki alan bilim ve keşifler. Bilim ve keşifleri biliyorsunuz. Biz şu an daha çok analitik olarak kafam karıştı. Burayı keseceğim. Bilim ve keşfi biz daha çok verileri alarak ve bu verileri analiz ederek yapıyorduk. Ama burada tabii şöyle bir sonuç çıkıyor. Bilim yapılırken aslında yollar test ediliyor. Orada birkaç yol var, birkaç seçenek var ve biz bunları deniyoruz ama biz insanız. Hani makinelere bile yaptırmaya çalıştığımızda her bir seçeneği test etmemiz gerekiyordu. Bilim aslında temel düzeyde bu şekilde gelişiyordu. Tabii ki de daha derin detayları vardır. Ama temel olarak veriyi analiz etme ve seçenekleri test etme, deneysel olarak onları denemek, yanılmak. Tabii bu o eski dönemlerdeki deneme ve yanılmadan farklı biraz. Bu şekilde bilimi de değiştirecek ve artık İnşallah burayı kesebilirim. Yapay zekalar artık verilerin tüm seçeneklerini kendileri değerlendirebiliyorlar. Yani artık tek tek seçenekleri seçip de test etmemize gerek kalmadan yapay zeka kendisi milyonlarca belki de milyarlarca ihtimallerden tek tek deneyip, tek tek denemese bile aradan ihtiyacı olanı bulup gibi daha derin konuları bunlar ama bilimdeki keşfi daha da kolaylaştıracak. Sağlık alanında henüz bazı hastalıkların tedavisi tam olarak bulunmadı. Bulunsa da pahalı bunlar. Çünkü sadece bir şeyin sonucunu bulmak veya bir şeyin çözümünü bulmak onu çözmeye yetmiyor. Onu uygulanabilir bir şekilde de hale getirmek de önemli. Sizin bir hastalığınızın ilacı 100 bin dolarsa buna herkesin erişmesi çok da mümkün değildir. Bu sebeple bilim ve keşifte de bu şekilde Değişim ve dönüşüm olacak. Yeni malzemeler ve ilaçlar keşfedilecek. Uzay araştırmaları da aynı şekilde hız kazanacak. Artık sistemler yapay zekalı olduğu için bu ilerlemeler daha hızlı olacak. Ve bir uzay aracını geliştirirken genelde testler biraz uzun sürer, emin olunur. Çünkü çok fazla para harcanır ve bu testler daha hızlandırılır ve bunların simülasyonları... Video gene kesildi ama devam edeceğiz. Bir sonraki alanımız ulaşım ve otonom sistemler. Ulaşımda da aynı şekilde zaten otobüsler, henüz otobüsler değil ama arabalar akıllı olmaya, otonom olmaya başladı. Kendi kendilerine gitmeye başladılar. Bunun ulaşıma da, bunun otobüslere de geçmesi artık yavaş yavaş bekleniyor. Tabii ki de çok hızlı bir sürede olmaz. Bu biraz daha gelişmesi bekleniyor aslında. Şu an normal araçların üzerinde açıkçası test ediliyor bu sistem. Ve ne zaman ki bir noktada artık çok güvenli hale geldiğinde artık ulaşımdaki sistemler de yapay zeka ile kendi kendilerini yönetebilecekler, kendi kendilerini sürebilecekler. Aynı şekilde havacılık ve uzay taşımacılığı da aynı şekilde SpaceX ve Blue Origin ve diğer bazı özel şirketler uzaya erişimi daha mümkün hale getirmeye çalışıyor ve burada yapay zekanın da yardımı çok fazla. Akıllı asistanlar, bahsettiğim gibi eğitimde de, eğitim alanında da akıllı asistanlar hayatımızın her yerinde olacak. İlla kendimizi bir zaman ayırıp bu sürede kendimizi bir şeyler öğrenmek yerine ihtiyacımızın olduğu anda asistanlarımızdan yardım alabileceğiz eğitim konusunda. İçerik üretimi aynı şekilde YouTuber'lar veya başka diğer Instagram veya sosyal medya içerik üreticilerinin de yaratıcı zekalarına biraz katkı sağlayacağını düşünüyorum. Etik ve güvenlik konusunda tabii bu alanlarda da devletlerin veya şirketlerin regülasyonlar yapması gerekecek. Çünkü öyle yapay zeka kötü alanlara da kullanılabilir. Nasıl ki yapay yazılımın siber güvenlik alanı varsa büyük ihtimal yapay güvenlik veya o şekilde alanlarda gelişecek büyük ihtimal. Savunma ve güvenlik. Savunma sanayide yapay zeka destekli siber güvenlik yazmışım. Yapay zekalar bu bazı robotların savaş alanlarında kullanımına yol açacak. Onların ve bu şekilde açıkçası insan kaybını daha aza indirecekler. Çünkü robotu yapabilirsiniz tekrardan. Ucuza indirebildiyseniz. Ama insanı tekrardan yapıp büyütmek uzun sürüyor ve maliyetli bir iş. Masraflı bir iş, o yüzden robotlar daha çok yer alacak savaş alanlarında. Tabii ki de amaç burada karşı tarafı maalesef öldürmek olduğu için burada ölen taraf sadece saldırıya uğrayan taraf olacak gibi görünüyor temel olarak bir yere işgal ettiğinizde. Aynı şekilde askeri strateji ve otonom silahlar konusunda da aynı şeyi içeriyor. Dronlar veya küçük küçük böyle kuş gibi veya sinek gibi şeyler yapay zekalarla veya gelişmiş sistemlerle hayatımızı değiştirecekler. Son olarak yaratıcılık ve sanat.
Ki zaten yapay zekanın değiştiremediğini, değiştiremeyeceğini düşündüğümüz ama bence değiştirecek. Değiştiremeyeceğini düşündüğümüz bir alanda bu. Yeni sanat akımlarının çıkacağı öngörülmüş. Tabii ki de burada olay yaratıcılık olduğu için buranın bir sonu yok yani. Silahı bile sanat haline getirebilirsiniz. Sanat ucu bucağı olmayan bir şey olduğu için burada da tabii çok bir sınır yok. Oyun ve eğlence yazmışım. Oyun alanlarında da aynı şekilde yapay zekalar yeni oyunları geliştirmek veya bir oyunun nasıl daha çok oynayıcıyı etkileyebileceği veya bunun eğitim tarafı bile var yani. Ama o konular biraz farklı. Oyun ve eğlencede de yapay zeka hayatımızı değiştirecek. Çok detayına girmedim her birini tek tek. Ama temel olarak yapay zeka hayatımızı bu şekilde değiştirecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki de bunlar çok net şeyler değil. Bence hiçbir tahmin geleceği tam olarak bilemez. O yüzden sürekli mevcut son olarak kesildi. Mevcut teknolojiyi takip etmenizi öneririm. Bunlar sadece kabaca benim fikirlerim açıkçası. Tamamen referans almanıza gerek yok ama hayatımızı bunlar değiştirecekler. Nasıl ki 20 yıl öncekiden çok farklı bir noktadayız. Savunma sanayide, eğitimde, sağlıkta, temel teknolojiler, ana akım teknolojiler biraz değişiyor. Ama mantık değişmiyor gibi. Mantık burada temel olarak değişim ve olayları daha kolay ve daha optimize etmek. Yani ilk insanlar ilk buharlı makineleri çıkardığında bir sonraki adım o buharlı makinelerin daha verimli olmasıydı. Onlar daha verimli oldu. Elektronik cihazlar, komponentler gelişti. Bu şekilde makineleri daha da hızlandırdı. Sonra elektronikten çipler ürettik, bilgisayarlar ürettik. Onlar daha da hızlandırdı. Yani olay hep yapılacak işi, belli bir işi daha hızlı yapmaya yönelik olarak değişiyor geleceğimiz. O yüzden kafanızda bu şekilde şekil verebilirsiniz bu değişime veya bu dönüşüme. Düşüncelerim bu kadar. Buraya kadar dinlediyseniz büyük ihtimal verimli olmuştur. Bu ikinci videomda YouTube'a attığım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.